Hepiniz kütüphane görevlisinin uzun zaman sonra yeniden çekilen bu videosuna hoş geldiniz. Videoda belirtilen tarihler yaklaşık olarak değerlendirilmelidir. Milattan önce 4000 kaydedilen en eski Mısır efsaneleri. Milattan önce 3500 dünyada dinin ilk yazılı kanıtı Sümer tabletlerinde kayıtlıdır. Milattan önce 3000 Dendera'nın hanımı olarak bilinen Hathor, Dendera şehrinde kült merkezi gelişiyor. Milattan önce 2500 Osiris, piramit metinlerinde ölen ve dirilten tanrı ve ölülerin tanrısı olarak karşımıza çıkar. Milattan önce 2100 Ziguratlar Sümer şehirleri Eridu, Uruk, Ur, Nippur ve başka yerlerde kullanılıyor. Milattan önce 1500 ila milattan önce 500 Hint Aryanların Orta Asya'dan daha büyük göçünün ardından Hindistan'daki Vedik dönem. Milattan önce 1500 ila milattan önce 1100 Rig Veda ilk kez Tanrı Rudra'dan yani Shiva'dan ve Tanrıça Tara'dan bahsederek yazılmıştır. Milattan önce 1500 ile milattan önce 500. Sözde Vedik dönemi Hintli bilim adamları Vedaları yazılı hale getirdiler. Hinduizmin temel ilkeleri oluşturulmuştur. Milattan önce 1120 Sümer yaratılış hikayesinin günümüze ulaşan kopyası çok daha eski metinlerden yapılmıştır. Milattan önce 1000 Yahvizmin ortaya çıkışı. Milattan önce 700 Yunan şair Hesiodos Theogony ve Works and Days adlı eserini yazar. Milattan önce 600 Hindistan'da Charvaka felsefe okulunun gelişimi. Milattan önce 599 ile milattan önce 527. Yayın geleneğine göre Vardhamana'nın yaşamının geleneksel tarihlemesi. Milattan önce 566 ile milattan önce 486. Düzeltilmiş uzun kronolojiye göre Siddhartha Gautama'nın hayatı. Milattan önce 563. Siddhartha Gautama Lumbini'de bugünkü Nepal'de doğdu. Milattan önce 563 ile milattan önce 483. Modern bilimsel görüş birliğine göre Siddhartha Gautama'nın hayatı. Milattan önce 515 ila milattan sonra 70. İkinci Tapınak dönemi. Yahudilik revize edildi. Kutsal yazılar kutsallaştırıldı. Yahve tek tanrı haline geldi. Tek tanrıcılık kuruldu. Milattan önce 6 ila milattan sonra 30. İsa Mesih'in hayatı. Milattan sonra 1 ila milattan sonra 100. Mitraizm Roma İmparatorluğu'nda yayılıyor. Milattan sonra 1 ila milattan sonra 100. Mahayana hareketi Hindistan'da Bodhisattva'ya yani yaşayanlara yardım eden aziz ruhlara olan inançla başlar.
Milattan sonra 42 ila milattan sonra 62 Havari Pavlus, Küçük Asya, Yunanistan ve Roma'da misyonerlik gezilerine çıkıyor. Milattan sonra 64 Roma'da Hristiyanlara resmi olmayan zulüm. Milattan sonra 65 ila milattan sonra 100 İsa'nın hayatı ve eserine ilişkin hikayeler bestelenmiştir. Bunlara İncil'ler denir. Milattan sonra 132 Septuagint, İncil'in Yunanca çevirisi İskenderiye'de yazılmıştır. Milattan sonra 224 Zerdüştlük, Sasani İmparatorluğu döneminde Pers devlet dini haline geldi. Milattan sonra 312 Roma İmparatoru 1. Konstantin Hristiyanlığa hoşgörü gösteriyor. Milattan sonra 314 Ermenistan Hristiyanlığı devlet dini olarak benimsiyor. Milattan sonra 500 ila milattan sonra 600 Hindistan'da tantrik, ritüel yoluyla temasa geçilebilen yardımcı iblisleri de içerecek şekilde tanrıların sayısını genişletir. Milattan sonra 503 Clovis I Hristiyanlığa geçiyor. Milattan sonra 570 Muhammed Mekke'de doğar. Milattan sonra 600 Babil Talmud'u derlenmiştir. Milattan sonra 610 Muhammed'e ilk vahiy Hira Dağı'nda gelir. Milattan sonra 622 Muhammed, Hicri takvimin başlangıcını oluşturan Mekke'den Medine'ye göç olan hicreti üstlenir. Milattan sonra 624 Bedir Savaşı. Muhammed'in güçleri kazanır ve bu iktidardaki Kureyş kabilesine karşı İslam için bir dönüm noktası olur. Milattan sonra 625 Uhud Savaşı. Kureyş kabilesinin Müslümanları yenilgiye uğratması. Milattan sonra 627 Hendek Muharebesi. Kureyş birlikleri Medine'yi, o zamanlar Yesrib olarak anılırdı, kuşatmaya çalışır ancak Müslüman kuvvetlerine karşı kaybederler. Milattan sonra 627 Beni Kurayza kuşatması. Müslümanlar Yahudi kalesini ele geçirdi. Milattan sonra 628 Hudeybiye Antlaşması. Muhammed'in Müslümanları ile Mekke halkı arasında bir barış antlaşması imzalanır. Milattan sonra 628 Hayber Vahası'nın fethi. Yahudiler Hayber Vahası'ndaki bir kaleye barikat kurarlar ve Müslümanlara ürünlerinin üçte birini ödemeleri halinde orada yaşamalarına izin verilir. Milattan sonra 629 Muhammed ve Müslümanları tarafından Medine'ye göç ettikten sonra Mekke'ye yapılan ilk hac, Küçük Hac veya Umre. Milattan sonra 629 Muta Muharebesi. Müslümanlar genişleyen hakimiyetlerini göstermek için Ürdün Nehri'nin doğusundaki köyü Bizans İmparatorluğundan ele geçirmeye çalışırlar ve Müslümanların yenilgisiyle sonuçlanır.
Milattan sonra 630 Mekke'nin şiddet içermeyen fethi. Kureyş artık Müslümanların sayılarının kendilerinden çok daha fazla olduğunun farkına varır ve Müslümanların şehirleri Mekke'yi ele geçirmelerine ve onu istedikleri gibi yönetmelerine izin verir. Milattan sonra 630 Huneyn Muharebesi. Müslümanların Bedevi Hevazin kabilesine karşı kesin bir zaferiyle sonuçlandı. Milattan sonra 630 Taif kuşatması girişimi. Muhammed'in güçleri başlangıçta Taif'i kuşatmayı ve halkını İslam'a dönüştürmeyi başaramadı. Milattan sonra 632 Veda Haccı. Bu Muhammed'in katıldığı tek haçtır. Milattan sonra 632 Muhammed Medine'de ölür ve Müslüman halka önderlik edecek halifenin ismini açıkça belirtmez. Milattan sonra 632 ile milattan sonra 634 Ebu Bekir, Raşidun halifeliğinin ilk halifesi olur. Milattan sonra 634 ila milattan sonra 644 Ömer İbn el-Hattab Ebu Bekir'in yerine geçerek Raşidun halifeliğinin ikinci halifesi olur. Milattan sonra 644 ila milattan sonra 656 Osman İbn Affan Ömer'in yerine geçerek Raşidun halifeliğinin üçüncü halifesi olur. Milattan sonra 656 ile milattan sonra 661 Ali İbn Abi Talib Osman'ın yerine geçerek Raşidun halifeliğinin dördüncü ve son halifesi oldu. Milattan sonra 712 Kojiki, Shinto dininin temelini oluşturan sözlü mitlerin bir derlemesi olarak yazılmıştır. Milattan sonra 720 Nihon Shoki, Shinto dininin temelini oluşturan sözlü mitlerin bir derlemesi olarak yazılmıştır. Milattan sonra 807 Imibe no Hironari, Shinto dininin temelini oluşturan sözlü mitlerin bir derlemesi olan Kogoshui yazar. Milattan sonra 1122 Angkor Wat'taki Hindu tapınağının inşaatı başlıyor.